Atlas Okyanusu'nun kenarındayız. Bugün öğleden sonra suların çekilmesiyle işte okyanus böyle, plaj yaklaşık 40 metre ileride kaldı. Evet, burada küçük böyle göletçikler oluştu. İçinde küçük balıklar var. Evet, burada geziyoruz böyle. Deniz dalgaları orada. Hala su çekilmeye devam ediyor. Hava çok aşırı dalgalı. Şurada küçük bir iskele var. İskele bile sudan çok dışarıda. Bir tane midye buldum. Fena değil büyüklüğü. Mon cœur, j'ai trouvé une moule. <laughs> Bonne taille. Bir tane daha buldum. Evet. Biraz daha böyle birazcık azıcık daha büyük böyle bulursak daha daha bir güzel olacak. Tabii ki. Hala geziyoruz. Bol bol yengeçler var. Denizde olmadık bir sürü hayvanlar var gerçekten. Küçük balıklar. Bol bol yengeçler. Aslında bu yengeçlerin biraz büyüğü olsa çok güzel olur da. Bunlar biraz küçük. Kebabı harika olur. Burası komple midye dolu. Viens, mon cœur, viens. Come here, come here. Valla okyanusun suların bittiği yer herhalde burası böyle. İnsanlar hep burada. Il faut ramasser le grand. Il faut pas ramasser laquelle qu'il est ouverte. Si là il est ouverte, il faut pas. Il n'est pas ouvert, c'est bon. Ouais. Parce que on va ramener à la maison, on va bouillir dans l'eau. On va ouvrir l'intérieur à manger.
Non, non, je mange pas ça, moi.
Tu manges pas ça? Oh, dommage. Chez vous, ils en mangent pas ça?
Non.
Chez moi, ils ont fait la farcie de ça. Je vais te faire goûter en Turquie. Il faut la plus grand. Pour ça, je vais un peu là. Vers là-bas. Sûrement, il y en a plus grand là-bas.
Je sais qu'il y a beaucoup, mais je regarde, c'est le plus grand. Evet, her yer midye dolu. Midye tarlası gibi ama hep küçük. Biraz büyüğü lazım. Il faut un peu grand. Normalement, il y en a le grand.
Si les gens mangent ça, ils prennent tout ça, mais ne mangent pas ça.
Comment ça?
Ne mangent pas.
Mais il faut le grand pour manger. Bunda da küçükmüş. Evet, büyük midye lazım. Şöyle olabilir. Ah, çık lan. Il faut la grand comme ça, pas la petit. Petit, ça sert à rien ça. Evet, okyanusun sularının çekildiği yerdeyiz. Atlas Okyanusu'nda. Okyanusun içindeyim yani şu anda. Bakın deniz burada, burada okyanus burada, işte böyle. Plaja yaklaşık 40 metredeyiz. Suyun içinde aslında okyanusa boy veriyoruz artık yani. Yürüyoruz böyle. Etrafımız burada sularla çevrili tabii. Burada geçecek yer yok. Şuradan geçelim. Bir şey gördüm sanki. Ne acaba bu? Aşkım. Psst. Wow. Bunlar ne ya? Zeytin gibi. Şunlara bakın. Zeytin gibi. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Taş gibi ama ben hiç böyle taş görmedim. Sanki zeytine benziyor. Böyle. Neyse şu şeyleri de alalım. Kabukları da alalım. Tu viens? Pourquoi tu as peur de quoi? Wow. Ici, il y a la chambre du moule. <laughs> Pourquoi tu veux pas y aller là-bas? Viens comme ça là. Ça glisse pas, viens même comme ça, viens. Ça glisse pas. Evet, şöyle okyanusa doğru gideceğim. Videoyu biraz durdurayım. Evet, videoya devam ediyoruz. İnsanoğlunun pisliğini görebilirsiniz. Hemen sıçmışlar buraya.
Hemen buraya bir poşet sallamış geçmişler. Burada küçük bir gölet. Burada da ağzı okyanusa açılan bir gölet. Evet. İnsanlar buraya tabii böyle bir şeyi kaçırmazlar asla. Harika. İçinde deniz lahanası falan da var. Güzel bir görüntü. Gerçekten güzel bir görüntü. Sadece pislik olmasa gerçekten daha da güzel bir görüntü. Şöyle biraz zoom yapayım. Evet, işte gördüğünüz gibi. Nasıl harika. Okyanus bayağı bir aşağı inmiş. Yaklaşık 2-2,5 metre çekilmiş okyanus suları. Hala. Neredeyse karşıda gemilerin yanına gideceğiz de. Gemi var karşıda. Nerede var? Orada. Ha, orada gemi var. Şurada da bir kaya kütlesi var. Evet. Regarde ici, ça. Plus bas que là-bas.
Attention, regarde devant toi. Il y a du trou.
Où? Là? Je vois qu'il y a des trous ou pas.
Attention, de filmer, regarde devant toi.
Je regarde devant moi. De toute façon.
Ah, il est chaud, hein.
Qu'est-ce qu'ils ont fait là-bas? Ils ont cherché quelque chose là-bas. Regarde. Ah, ils ont trouvé un truc là-bas. Regarde, regarde. Ils ont trouvé la...
Trouvé quoi?
Comment ça s'appelle la... Homard. Homard.
Voilà.
Homard. Ouais, homard, ils ont trouvé. C'est quoi ça?
C'est quoi ça?
Ils ont pêché, à mon avis, c'est la...
Rotal.
Total, vous appelle Autopot.
Oui, rotal, oui, petit rotal.
Ouais. Ouais. Sûrement ici dans le rocher, il y en a ça. Mais ils ont attrapé avec la
Ouais.
fil de pêche.
Ouais. Ouh.
Ouais, regarde. Tu vois, avec le petit bâton fil de pêche.
Ouais.
Ça, c'est bien ça, franchement, là.
C'est bien.
C'est waouh.
Ça te plaît? <laughs>
Manger ça, ça. Waouh. Ils ont vidé tout ici. Regarde, même il y avait des crabes. Moti, il a là, là, une autre jambe là-bas. Tu vois?
Oui.
Ils n'arrivent pas à sortir la grand crabe. Ils ont cassé en deux, trois. Sûrement, ils ont frappé avec quelque chose.
Il faut trouver un grand crabe, ramener à la maison. Ouais, on peut petit à petit, on peut rentrer. Il y a des gens, ils ont monté là-bas. Regarde, l'autre rocher qui est là-bas. <laughs>